Merhaba çok sevgili arkadaşlar, hepiniz İngilizce dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yedinci ünitemiz olan Party Time, yani Parti Zamanı adlı üniteye hep birlikte göz atacağız. Gelin isterseniz ünitemizin hedefleri neymiş bir göz atalım. Öncelikle diyeceğiz ki to talk about permission. Permission dediğim şey sevgili arkadaşlar izin demektir. Birilerinden bir şeyler için izin isterken ya da birilerine izin verirken biz acaba hangi kalıbı kullanacağız, bunu göreceğiz. Sonrasında to express and respond to thanks. Birilerine teşekkür edeceğiz bir şeyler için, hoş davranışlar için ve bu teşekkürün karşılığında neler söylenebiliyor bunları göreceğiz. To greet and meet people. İnsanlara selam vermek, selamlaşmak ve insanlarla tanışmak, buluşmak gibi konulara değineceğiz. To express obligation. Obligation dediğim şey zorunluluk anlamına gelir. Bir şeyleri yapmak zorundayız şeklinde kural cümlelerinden bahsediyor olacağız. Son olarak to tell the dates and days. İngilizce'de tarih okumayı öğreneceğiz. Günleri, ayları öğreneceğiz sevgili arkadaşlar. Gelin isterseniz ünitemizin başlıca kelimelerine şöyle bir bakalım. Öncelikle bir parti ortamı düşünün. Ünitemiz parti ile alakalı neler olabilir acaba? Beverages yani meşrubat, içecek şeklinde bir şeyler olabilir değil mi partilerde? Decoration yani süslemeler, renk renk çeşit çeşit süslemeler, balonlar, kağıtlar, öyle değil mi? Gift tabii ki olmazsa olmaz doğum günü partilerinde hediyeler. Bunun dışında guest, partiye gelen insanlar yani misafirlerimiz. Invitation, bir parti düzenleyeceğiz, insanları davet edeceğiz. Ne göndeririz onlara? Davetiyeler göndeririz yani invitation'lar. Have a party, parti vermek ifadesini ben have fiiliyle kullanıyorum ve order dediğim şey ise sipariş vermek, dışarıdan telefonla bir şeyler sipariş etmek. Peki benim party time ünitemin kelimeleri bu kadar mı? Tabii ki değil. Bakalım başka nelerimiz varmış. Öncelikle diyeceğiz ki birthday cake yani doğum günü pastası. Cookie, kurabiye. Party hats, partide giyilen renkli şapkalar. Candies, şekerlemeler. Peki bunun tekil halini nasıl yazabilirim? Candy şeklinde yazabilirim. Ama çoğul olduğunda ne yaptım? Sonundaki Y harfini yok ettim ve candies şeklinde yazdım. Candle, mum, pastaların üzerine ya da dekorasyon amacıyla koyduğumuz, yerleştirdiğimiz mumlar. Costume, kostümler, örneğin kostüm temalı partilerde ya da Cadılar Bayramı'nda giydiğimiz kıyafetler. Balloons, olmazsa olmaz yine balonlar, öyle değil mi? Clown, palyaço ve son olarak cupcake. Türkçemize de cupcake olarak geçmiş, küçük kek anlamına da gelir. Ünitemizin temel kelimeleri genel olarak bu şekilde sevgili arkadaşlar. Şimdi Dedik ki permission, birilerine izin vermek ya da bir şeyler için izin almak. İki ifade kullanıyorum ben bunu belirtmek için. Bir tanesi may, bir tanesi can. Peki şöyle bir baktığımız zaman bunlar ne anlama geliyormuş? May ve can izin isterken veya izin verirken kullanılabilir. Örnek cümleme bakıyorum. Diyeceğim ki may I, yani yapabilir miyim? May'den sonra I geldiğine göre kendim için bir izin, bir izin istiyorum, değil mi? May I give a party at home? Evde bir parti verebilir miyim? O da cevap verecek. Diyecek ki no you can't. Diğerine bakıyorum. Can I? Yine kendim için izin istiyorum. Can I go to Ceren's birthday party? Ceren'in doğum günü partisine gidebilir miyim? Karşıdaki kişi bu sefer olumlu bir cevap verecek. Bana izin verecek ve diyecek ki yes, sure. Bilmem gereken küçük bir detay sevgili arkadaşlar. Şurada gördüğüm may ifadesini biraz daha resmi şeyler için kullanıyorum. Örneğin bir öğretmenden izin isterken ya da bir patrondan izin isterken, ama can her durumda kullanılabiliyor. Bu da küçük bir hatırlatma olsun. Şimdi örneklerimize bakacağız. Örneğin diyeceğiz ki Janet ve Larry'nin konuşmasına, diyaloğuna bir göz atacağız. Janet diyor ki Jacob is giving a Halloween party. Halloween nedir? Cadılar Bayramı'dır ve şimdi izin isteyecek. Can I go there? Oraya gidebilir miyim? Larry de izin verecek. Diyecek ki yes you can. Dikkat edin. Can ile sordum. Can ile cevap verdim. Bunu kesinlikle İngilizce'de bunu asla yapmıyoruz. Yes deyip bırakmıyoruz. Öyle değil mi? Bize ne ile sorulduysa aynı şekilde cevap vermemiz gerekiyor. Harry ve mister Adams'ın konuşmasına bakalım şimdi. Harry diyor ki Hello Mister Adams. Merhaba mister Adams, Bay Adams. Today I have an appointment. Appointment dediğim şey randevu anlamına gelir. I have an appointment with the doctor. Doktorla görüşmem var. Doktorla bir randevum var. Bu sefer bir patrondan izin isteyecek ya, bakın ne kullandı? May kullandı, değil mi? May I go to the hospital? Hastaneye gidebilir miyim? Ne zaman? At one o'clock. Öğleden sonra birde hastaneye gidebilir miyim? mister Adams da bir şartla kabul etti. Neymiş? Oh, okay. Pekala. Don't be late. Geç kalmamak şartıyla izin verdi ve ne yaptım? Patrondan izin isterken, bir yöneticiden izin isterken may I dedim. Fakat büyük ihtimalle Janet ve Larry ne olabilir? Baba kız olabilir. Babadan izin isterken ne yaptım? Can ile sordum sevgili arkadaşlar.
Şimdi expressing and responding to thanks. Teşekkür etmek ve bu teşekkürün karşılığını vermek. Diyaloğa bakalım. Happy birthday to you, Maria. Doğum günün kutlu olsun Maria. This is your gift. İşte hediyen de bu. Diyecek ki thank you Jim. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Teşekkürler Jim. This is lovely. Çok sevimli, çok güzel bir hediye. Ve çocuk karşılığında ne diyecek? Don't mention. Sevgili arkadaşlar, mention tek başıma baktığınızda e, mention dediğim şey, şimdi don't mention şeklinde kullanırsam bunu lafı bile olmaz. Ama tek başına mention bir şeylerden bahsetmek anlamına gelir. Ama don't mention dediğimde ne yaptım? Bundan bahsetme, sözünü bile etme, lafı bile olmaz şeklinde dilimize çevrilebiliyor. Teşekkürün birçok anlamı var. Şimdi onlardan bir tanesine daha bakalım. Tülay ve Yağız konuşuyorlar. Tülay diyor ki, I have to tell you something. Sana bir şey söylemem lazım. Can I borrow some money from you? Borrow dediğim şey nedir? Ödünç almak. Can I borrow some money from you? Senden biraz para ödünç alabilir miyim? I don't have any money. Hiç param yok. Yağız diyecek ki, of course you can. Dikkat. Ne ile sordum ben sorumu? Can ile sordum. Cevabını ne olarak aldım? Can ile aldım. Tülay diyecek ki, thank you so much Yağız. So much yani çok. Çok teşekkür ederim Yağız. Yağız ne diyecek? That's okay. Sorun yok. It's my pleasure. Pleasure zevk demektir sevgili arkadaşlar. Benim için bir zevk şeklinde bir cevap verilebilir ettiğimiz teşekkürlere. Bunlar günlük hayatta kullandığımız ifadeler. Peki, greeting and meeting people. Biriyle buluştunuz, konuştunuz, muhabbet ediyorsunuz. Şimdi bir diyaloğa göz atalım. Damla ve Fred selamlayacak. Diyecek ki, hello Fred, merhaba. Tomorrow yani yarın I am having a fancy costume party. Fancy dediğim şey gösterişli, şık. Çok güzel gösterişli bir kostüm partisi veriyorum yarın. I will be Elsa. Kim olacakmış? Frozen filminden Elsa karakteri olacakmış. Burada da farklı kostümleri görebiliyoruz. Would you like to come? Ne demekti would you like to? Bir şey yapmak ister misin demekti, öyle değil mi? Gelmek ister misin? Katılmak ister misin? Really? I will be there. Ne yaptı? Onay verdi. Partiye geleceğim, orada olacağım şeklinde bir cevap verdi. O da ne dedi? Great. Thank you. See you. Peki, teşekkür ederim. Görüşürüz şeklinde bir cevap verdi.
Şimdi sevgili arkadaşlar, obligation dedik, ne demekti? Zorunluluk anlamına geliyordu, öyle değil mi? Şunu şöyle yapmalısın, bunu böyle yapma zorunluluğun var şeklinde ifadelerim vardı. Bakıyorum şimdi tek tek inceliyorum. Öncelikle gramer yapısını nasıl oluşturacağım? Öznelerimi yazacağım. Ben, sen, biz, onlar, he, she, it ise o anlamlarına gelirdi. Bu ifadelerden sonra must'ı ekleyeceğim. Malı, meli. Ve sonrasında fiilim her zaman yalın halde kullanılacak. Nasıl olacak peki? I must go to the party. I go to party deseydi ne olacaktı? Partiye giderim olacaktı. Fakat I must dediğim zaman ne oldu? İşin içine bir zorunluluk girdi değil mi? Bir mecburiyet girdi. Partiye gitmek zorundayım dedik. She must, bakın özne ne olursa olsun must hiç değişmedi. She must buy a present for the birthday. Present dediğim şey gift ile aynı ve yine hediye anlamına gelir. She must buy a present. O bir hediye almak zorunda for the birthday, doğum günü için. You must, sen yapmak zorundasın. Ne yapmak zorundayım? Hire a clown. Hire dediğim şey işe almak, çağırmak, görevlendirmek anlamına gelir. Bir palyaço çağırmalısın. Belli ki ortada bir parti var ve palyaçosuz bir partinin olamayacağını düşünüyor ve diyor ki bir parti davet etmek, bir, pa- e, bir palyaço çağırmak zorundasın dedim. He must bring. O getirmek zorunda. Ne getirmek zorunda? Candles, yani mumlar getirmek zorunda. They must. Onlar zorunlu. Neyde zorunlu? Send an invitation card. Bir davetiye kartı göndermek zorundalar diyeceğiz. Son örneğime bakıyorum. We must prepare. Biz hazırlamak zorundayız. Neyi? A shopping list. Bir alışveriş listesi hazırlamak zorundayız şeklinde cümlelerim olabiliyor. Öznemi yazdım. Arkasından must'ı getirdim. Hiç dokunmadım ve sonrasında ne yaptım? Fiilimi yalın halde yerleştirdim. Herhangi bir S takısı, herhangi bir ing, hiçbir şey yok sevgili arkadaşlar. Cümle yapım bu kadar sade. Peki şimdi dedik ki telling the days and dates. Öncelikle ne yapalım? Yılın aylarına bir göz atalım. Months of the year. Öncelikle ne diyeceğiz? January, yani Ocak diyeceğiz. Ocak ayı. Sonrasında February, yani Şubat. Geçtim. March şeklinde okunur ve anlamı nedir? Mart ayı. Daha sonrasında April, yani Nisan. Nisan'dan sonra May, yani Mayıs ayı. Geldim June, Haziran.
July ise Temmuz. İkisi karıştırılabiliyor bazen. August nedir? Ağustos. Ağustos'tan sonra September, Eylül. September dedik. October, Ekim ayı. November, artık yılın sonuna yaklaşıyorum. Kasım. Ve December yani Aralık ayı. İşte bir yılın içindeki on iki ay İngilizce'de bu şekilde söyleniyor sevgili arkadaşlar. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November ve December şeklinde söylüyoruz. Peki biraz daha küçülelim. Days of the week yani bir haftanın günleri. Ne diyeceğim? Sunday kısaltılması bu şekilde. Hangi gündür? Pazar. Monday haftanın ilk iş günü nedir? Pazartesi. İkinci gün Tuesday yani salı günü. Haftanın ortasındayım artık. Wednesday kesinlikle Wednesday şeklinde okumayacağım. Wednesday şeklinde okuyacağım. Daha kolay, daha pratik ve ne olacak? Çarşamba. Hafta sonuna yaklaşıyorum. Thursday nedir? Perşembe günü. Artık Cuma'ya geldim. Friday. Haftayı bitirdim ve hafta sonunun ilk günü olan Saturday yani cumartesi günü. İşte haftanın yedi günü de bu şekilde sevgili arkadaşlar. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ve Saturday. Özellikle salı günü olan Tuesday'e ve perşembe günü olan Thursday'e dikkat, okunuşları veya yazılışları karışmasın. Şimdi artık ayları biliyoruz. Artık haftanın günlerini de biliyoruz. Peki tarihleri nasıl söyleyeceğiz İngilizce'de? Şu şekilde. İngilizce'de tarihlerden bahsederken biz ay, gün ve yılın belli olduğu tarihlerde ne yapıyoruz? On kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Diyelim ki bana bir tarih verildi. Ben bunun hangi ayda olduğunu, hangi günde olduğunu, hangi yılda olduğunu biliyorum. Açık bir tarih verilmiş. on getiriyorum. Sadece ay ve yıl verildiyse, aylardan veya yıllardan önce ise in ifadesini kullanacağım. Peki bunu nasıl yapacağım? Öncelikle diyeceğim ki when yani ne zaman?
When did you graduate from high school? Graduate mezun olmak. High school ise lise. Liseden ne zaman mezun oldun? Şimdi bakıyorum. July the twentieth, nineteen sixty-nine. Baktığım zaman ay verilmiş. Ayın kaçıncı günü olduğu verilmiş. Bir de yıl verilmiş. Dört dörtlük bir tarih. İşime yarayan her şey var. O yüzden ne yaptım? Başına bir tane on getirdim. Gördük mü? Peki yıl olsaydı sadece she was born. O doğdu. Ne zaman doğdu? In nineteen eighty-five. Bu sefer bakıyorum sadece yıl var. Hangi günde doğdu? Hangi ayda doğdu? Bunların bilgisi bende var mı? Yok. O yüzden ne yapacağım? Başına sadece in getireceğim sevgili arkadaşlarım. Peki what's the date today? Bugünün tarihi nedir? Kullanalım bakalım öğrendiklerimizi. Jennifer ve Hayley konuşuyorlar. Jennifer diyor ki what's the date today? Bu soru bana neyi sorar? Bugün günlerden ne? Ya da bugünün tarihi nedir? Tarihte bugün it is the third of August. Sevgili arkadaşlar, ben İngilizce'de günlerden, haftanın yani tarihten bahsediyorsam hep ne yapacağım biliyor musunuz? Bir kere it is ile cümleme başlayacağım. Çünkü bugünün tarihini söylüyorum. The third demiş. Bu şu demek değil midir? third of August. Türkçe düşünmeyeceğiz. Yani şöyle bir şeye kesinlikle mümkün olmayacak. Kesinlikle ben buraya three yazamam. Hep ne diyeceğim biliyor musunuz? Ağustos'un üçüncü günü, Nisan'ın sekizinci günü, Kasım'ın beşinci günü gibi sıra sayı bildiren ifadeler kullanacağım. Bu ifadeler neydi? Bir hatırlayalım. Birinci demek için first diyordum, öyle değil mi? Peki ikinci ne demekti? Second. Üçe de gelelim. Third. Gibi gibi devam ediyordu. Özellikle bu ilk üçü özeldi sevgili arkadaşlar, öyle değil mi? Şimdi bir diğerine bakalım. Gökhan ve Ali. Gökhan diyecek ki what's the date today dedi. Kilit sorumu sordu. Bugünün tarihi ne? Ali de diyecek ki it is the twenty-first of February. February neydi? Şubat ayıydı. Peki Şubat'ın kaçıncı günüymüş? yirmi birinci günüymüş. twenty-first dedim. bir ile bitti. Ne yaptım? twenty-first of February dedim. Özellikle bunlardan bahsederken şuradaki the'yı ve aydan önceki of ifadelerini kesinlikle unutmuyorum. Gökhan de diyecek ki O M G yani oh my god, aman tanrım. I forgot, unuttum. I forgot to pay the bill. Faturaları ödemeyi unuttum şeklinde panik oldu bugünün tarihini öğrendikten sonra.
Sevgili arkadaşlar, Party Time ünitesi genel hatlarıyla bu şekildeydi. Dersimizden umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.